Evet, sevgili öğrencilerim, Esselamu Aleyküm. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Kur'an-ı Kerim'den Aşr-ı Şerif. Aşr-ı Şerifler tertil üzere okunur. Ağır. Harfler, kelimeler tane tane manalarının anlaşılacağı şekilde okunur. Size bazı tavsiyelerde bulunacağım. Birinci tavsiyem, okuyacağınız aşr-ı şerifi iyi çalışmanız lazım. İkincisi, manasına vakıf olmanız lazım. Yani manasını mealden okuyarak, tefsirlere bakarak mahiyeti nedir onu öğrenmeniz lazım. Üçüncüsü, harflerin mahreçlerine, harflerin sıfatlarına dikkat etmemiz gerekir. Met ölçülerine. Bir ayette aynı konudan iki met vardır. Birisi 3, birisi 4 çekilirse uyum sağlanmaz. Met ölçülerine dikkat edeceğiz. Gunnelere dikkat edeceğiz. Gunneler 1,5 elif miktarı tertil okuyuşunda. Harflerin sıfatlarına, mahreçlerine ve aynı zamanda da dudak talimi dediğimiz kelimeleri dudakla, şekille göstermeye çalışacağız. Seslerin yükseltilişi ve alçaltılışı vardır. Bazı yerlerde ses yükselir, bazı yerlerde ses alçaltılır. Yani Kur'an-ı Kerim'e vakıf olmamız lazım okurken. İç alemimizde inandığımız şekilde ağzımızdan Kur'an öyle yansır. Kur'an-ı Kerim'i öyle okumamız lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim ciddiyet ister, inanç ister, sevgi ister, aşk ister. Ve böyle Kur'an-ı Kerim'e başlamadan önce bunlara dikkat etmemiz lazım. Daha çok şeyler var anlatacağımız ama hepsi mümkün değil. Bu kadar herhalde yeter.
Ses sedamıza, edamıza, perdelere, bilhassa perde. Düz şekilde değil, seslerinizi Kur'an-ı Kerim'in harfleriyle, Kur'an-ı Kerim'in kelimeleriyle süsleyiniz. Bir de Kur'an-ı Kerim'i seslerinizle süsleyiniz. Hadis-i şerif var. Demek ki Kur'an-ı Kerim okurken aheste aheste, kademe kademe. Bir de Kur'an-ı Kerim'e başlarken pesten başlıyoruz. Yani tizden değil. Pesten başlıyoruz. Ağır ağır. Sonunda da bağlarken aynı başta başladığımız pes sesiyle son veriyoruz. Bir de şunu söyleyelim. Mesela şimdi Bismillahirrahmanirrahim'i üd'u ila sebil rabbike okuyamayız. Besmele ayetlere vasıl yapılmaz. Onu da öğretmiş olduk. Ama Bismillahirrahmanirrahim Sübhanellezi esra bi abdi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezi barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semiul basir. Yani şuraya besmele vasıl yapılır ama ayetlere yapılmaz. Ha diyelim ki e'udhu çektik. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Üd'u ila sebil rabbike okuyabilir miyiz? Okuruz. Yani e'udhu ile e'udhu çekerek herhangi bir ayet besmele çekmeden okuyabiliriz. Besmele muhayyerdir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Estaizu billah fe izâ qara'tel Kur'âne festaiz billahi mineşşeytanirracim buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim okuyacağınız zaman şeytanın şerrinden, onun hilesinden, vesvesesinden Allah'a sığının diye Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir aşr-ı şerif okuyoruz. Ondan sonra ilahi, ondan sonra aşr-ı şerif kademe kademe. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Ra kalın, nun ince yapıyoruz. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Sadakallahul azim.